Beşiktaş Süper Lig'de dördüncü hafta sonunda Valerien Ismael ile birlikte liderliği almayı başardı. Ve bunu yaparken Süper Lig'de nasıl bir taktiksel farklılık yarattı Valerien Ismael, bunu konuşacağız bu videoda. Özellikle yeni transfer Dele Alli'nin de ilk maçı olan dördüncü haftadaki Sivasspor maçı hakkında geniş bir değerlendirme yapacağız ama Alanyaspor ve Karagümrük maçlarına da değiniyor olacağız. Çünkü genel felsefeyi anlamak için bu maçlarda bakmak gerektiğini düşünüyorum ben. İsterseniz bilgisayara geçelim, orada taktik ekranı üzerinden nerede ne oldu maçları konuşalım. İlk olarak biliyorsunuz ki Beşiktaş tam bir pres takımı oldu. Özellikle Valerien Ismael geldikten sonra önemli bir pres takımı yapmaya çalıştığını ve tempo futbolu oynatacağını söylemişti ve sürekli karşı pres yapıp topu kazanıp hızlı bir şekilde hücuma gitmek isteyen bir hoca. Alanyaspor maçından sadece bir anekdot vereceğim, bir e, pozisyonu göstereceğim. Biliyorsunuz pres yapmayı seven bir takım olduğu için hemen maçın başına baskıyla başlıyorlar. Deplasmanda ve çok sıcak olmasına rağmen. Bütün oyuncular rakip oyunculara doğru basıyor. Tabi burada de rakip oyuncuları koymadım. Birazdan anlatacağım şeylerde rakip oyunculara pek gerek olmayacak çünkü. Burada kaleci ve stoper bir türlü e, doğru bir şekilde çıkmayı başaramıyorlar bu baskı sonucunda. Çünkü bek de kapalı. Orta sahaya gelen Salih ve Gedson'la yaklaştığı için bir türlü baskıdan çıkamıyorlar ve en sonunda korneri kazanıyor Beşiktaş baskıyla. Maçı sadece ikinci dakikası. Daha sonrasında kornerden çalışılmış bir şekilde gol atmayı başarıyor Beşiktaş ve hemen maçın başında bir sıfır öne geçiyor. Devamında da Alanyaspor'a karşı gerçekten müthiş oynamıştı Beşiktaş. Ancak Emrecan'ın gördüğü kırmızı kartla birlikte skor üç üçe gelmişti. Son dakikalarda Gedson'un da hataları vesaire derken. Karagümrük maçında Emrecan'ın kırmızı kart cezasından dolayı Necip'i gördük stoperde ve gayet Saiss ve Necip ikilisi müthiş bir maç çıkardı bence. Çünkü ne kadar önde oynarsa Beşiktaş, Necip o kadar az hata yapan bir oyuncu. Çünkü orijini biliyorsunuz savaşçı bir defansif orta saha. Ancak burada Berkay oynadı altı numarada. Bu şekilde Salih ve Gedson daha serbest bir şekilde ileride oynama şansına erişmiş oldular. Biliyorsunuz sezon başından beri bir Beşiktaş üçlü mü oynamalı, dörtlü mü oynamalı tartışması vardı. En son taraftar tepkisi vesaire derken dörtlüye döndü Valerien Ismael. E bunun sebebi de hücumda opsiyonlarımızın arttığını ve daha iyi hücum istatistiklerine sahip olduğumuzu gördük ve bu yüzden dörtlüyle devam edeceğiz gibi gözüküyor demişti hazırlık maçlarında. Ancak bu maçta ben şöyle bir şey gördüm. Beşiktaş ne zaman hücuma çıkıyor olsa Berkay burada üçlüyordu savunmayı ve Masuaku ile Rosier'in ileri çıktığını, N'Koudou'nun yine burada olduğunu, Masuaku'nun biraz daha içeri girdiğini, bu sefer Ghezzal yok tabii ki. Onun yerine Muleka vardı. Muleka'nın da ikinci forvet gibi Weghorst'un yanına kadar girdiğini görüyorduk. Bir nevi üç beş iki tarzında bir oyuna doğru evriliyordu Beşiktaş. Ancak burada herkes işte Beşiktaş üçlü oynayamaz, Beşiktaş üçlü de iyi değil derken Berkay'ın bu kadar etkili olduğunu gördük. Savunmada özellikle Diagne ile birebir oynayarak üçlüye doğru gelmek zorunda kaldı. Çünkü Diagne burada çok uzun bir forvet. Gerçekten fizikli bir forvet ve Beşiktaş savunmasının iki stoperi de gerçekten normal stoper boylarına göre standartın altında oyuncular ve Diagne'yi tutmak için Berkay'ı hoca özel olarak görevlendirmişti. Berkay Diagne'ye karşı olabildiği kadar, yapabildiği kadar savunmasını yaptı. Tabii e, bazı noktalarda kendini Busquets sanıp çalımlara girmeye çalışıp top kayıpları oldu, pas hataları oldu. Bunlar genç olduğu için belki tolere edilebilir ama Diagne'ye karşı da bence iyi durduğunu söyleyebiliriz. Ancak devre arasında bir değişiklik oldu ve Kartal oyuna girdi.
E, bunun nedeni de sarı kartı vardı ve yine geçen maçtaki sıkıntıyı yaşamak istemedi hocam. Kartal'ın oyuna girmesinden sonra ise Kartal ileri geçti biraz daha ve Salih altı numara gibi oldu. Savunma artık tamamen dörtlüye dönmüş oldu ve bu şekilde bir dizilim oldu. Muleka yine sağ kanatta. Hatırlayacaksınız iki yıl önce Sergen Yalçın'la birlikte Larin'in sol kanattan içeri koşularıyla birlikte, Aboubakar'la birlikte içeri yaptığı koşularda Ghezzal'ın ortalarına çok fazla pozisyona giriyordu Beşiktaş. Bu sefer ise Muleka ile Weghorst'u içeri sokuyor. N'Koudou ile gelip buradan çalım atıp çıkartmaya çalışıyor içeriye ya da aynı şekilde sağ taraftan Rosier'le orta opsiyonunu geliştiriyor. Yine Masuaku da uzaktan da orta açabilen bir oyuncu olduğu için Masuaku da buradan e, pozisyon bulduğu zaman şu şekilde ortayı açıyor. Kavisli bir şekilde içeriye defansı zora düşürecek ortalar açıyor. Bu şekilde aslında dört üç üç gibi gözüken asimetrik dört dört ikiye dönen bir oyun oynuyor Beşiktaş ve bunu çok etkili bir şekilde yapıyor. Bunun nedeni de önde rakip topu kaptığı gibi inanılmaz bir pres yapıyorlar. Özellikle ilk yarıda enerjileri tamken müthiş pres yapıyorlar. Bu şekilde pozisyonlara daha hızlı girmeyi başarıyorlar. Şimdi Karagümrük maçında belki de sezonun en iyi gollerinden olabilecek bir gol atıldı. Ona gelelim isterseniz. Bir out organizasyonu sonrası sanıyorum. Paslar, paslaşılmalar yapıldı. Saiss, Berkay, Masuaku kendi arasında paslaştıktan sonra şöyle üçlü paslaştılar, paslaştılar. En son N'Koudou ileriden geriye doğru geldi. Bu noktada Masuaku N'Koudou'ya verdi. N'Koudou burada bomboş duran, sağ tarafta bomboş duran Rosier'e upuzun bir pas gönderdi. Rosier burada şu koşuyu attı. Şöyle çizelim. Şöyle bir koşu attı. Rosier'in koşusu devam ederken burada ileride bekleyen Muleka ve Weghorst direkt içeriye doğru giriş yaptı. Bu şekilde buradaki bütün savunma oyuncularını kendilerine doğru çekmiş oldular. Ee, ve aynı zamanda Gedson ve Salih de buradan ileriye gelen diğer iki isim oldu. Yani şöyle ve şöyle Gedson'la koşularını yaptı ve N'Koudou direkt deparla buraya doğru bir koşu yaptı. Tabii ben biraz kötü çizdim. Bu sırada neler oldu derseniz, top Rosier'deydi. Rosier buraya kadar girince tabii ki savunma oyuncuları önünü kapadı. O da geriye buradan bomboş koşu atan Salih'e döndü. Salih burada aldığı zaman topu, burada iki kişi vardı. Onlardan sıyrıldı, soluna çekti ve buradan şu şekilde pasını yolladı. Bu pası da gerçekten bence N'Koudou mükemmel bir şekilde kontrol etti ve golü atmayı başardı şuraya. Sağ köşeye golü attı. Bu gerçekten benim Beşiktaş'ta ve Süper Lig'de gördüğüm hani böyle kalite anlamında, çalışılmışlık anlamında en güzel gollerden biriydi. Çünkü başından itibaren bir out, yani out'u bile bir duran top organizasyonu olarak görerek Valerien Ismael buna çalışmış ve gerçekten meyvesini direkt aldı. Yani biz tamamen çalışılmış ve ilk daha ikinci, üçüncü haftada bunu gördük. Yani şöyle bir şey olsaydı, hani ikinci haftada, ilk haftada bunu deneseler de olmasaydı, üçüncüde atsalardı yine hani diyecektik ki bravo, çok güzel çalışılmış, bunu deniyorlardı, sonunda yaptılar falan ama tek denemede bunu yapmaları gerçekten ben çok özel. Belli ki çok çalışılmış üzerine. N'Koudou'nun bitirişine kadar her şey muazzamdı. İlginç olan şey ise bunu dördüncü haftaki maçta, birazdan geçeceğimiz maçta yine denediler Sivasspor maçında. Ancak bu kez başarısız oldu. Oraya geleceğim. Yine biliyorsunuz bu maçta kornerden de bir gol atıldı. O da gayet çalışılmış olduğunu belli eden, kendini belli eden bir goldü.
O açıdan da yine Valerien Ismael'i tebrik etmek lazım. Şu ana kadar dört maçta da e, duran toplarda ne kadar etkili olduğunu gördük Beşiktaş'ın. Bence bundan sonra duran top yine çok büyük bir tehdit olacaktır Beşiktaş için. Çünkü aslında ligimizde çok fazla dikkat edilmiyor ama dünya geneline baktığımızda duran toplardan gelen goller, yani toplam gollerin neredeyse yüzde otuz otuz beş civarında. E bu da demek oluyor ki sizin antrenmanlarınızın yaklaşık yüzde otuzunu buna ayırmanız gerekiyor. Belli ki Valerien Ismael bunu yapıyor. Şimdi isterseniz gelelim esas Sivasspor maçına. Çünkü bu maçta çok fazla enteresan şey var e, ve onlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz yeni transfer Dele Alli ile birlikte kadroyu Beşiktaş biraz daha güçlendirdi. Ve e, bu şekilde bir on bir ile çıktı. Bu sefer Salih'i altı numaraya koydu ve Dele Alli'yi e, sekiz numaraya attı. Ancak Weghorst'la birlikte bazen çift pivot gibi iki santrafora doğru bile gittiğini gördük Dele Alli'nin. Bu maçı da statta izleme şansım oldu ve özellikle Dele Alli ne yapıyor diye çok dikkatli izlemeye çalıştım. Çünkü biliyorsunuz geçen gün bir video yapmıştım. İşte psikolojisi, daha önce neler yaşadı, olayları vesaire diye. Ben orada kesinlikle oyuncuyu hani yermek için ya da övmek için bir video yapmadım. Olan şeyleri anlatmaya çalıştım ancak çok yanlış anlaşılmış o. Yani umarım ligimizde başarılı olur kendisi. O videodan sonra da özellikle hani bakalım saha içinde ne kadar istekli olacak, gerçekten taraftarı o kadar seviyor mu falan diye dikkatli bir şekilde takip ettim. Hatta bu videonun içerisinde de görüyor olacaksınız. Maç başlamadan önce zaten iki kez iki farklı tribün tarafından üçlüye çağrıldı. Orada çok mutluydu. Arkadaşlarıyla pas yaparken vesaire gerçekten yüzünün mutlu olduğunu görebiliyordum. O yüzden hevesli başladım. Ancak maç içinde bazı kötü hareketleri oldu. Onlara geleceğim. Maçtan önce Dele Alli'nin en iyi on golü şeklinde bir video izlemiştim ve orada en çok dikkatimi çeken şey ceza sahasında koşuları çok iyi atıyor Dele Alli. Ve ceza sahasında koşuları ikinci bir sahte forvet olarak girip atıp oradan golleri bulan bir oyuncu. Aynı zamanda kafasını da iyi kullanıyor. Uzaktan şutları iyi. Bunları deneyecek diye bekliyordum. Ne zaman Weghorst burada savunmacıları meşgul ediyorsa Dele Alli arkaya koşuyu atmaya çalıştı şu şekilde. Necip şurada topu aldığı zaman Dele Alli her zaman şu pası bekledi. Ancak Necip bence ayağına güvenmediği için bu pasları çok fazla atmadı. Ondan sonra dakika yirmi iki otuz civarı işte biliyorsunuz su molası oluyor. Su molasında Valerien Ismael'in ben e, dikkatli bir şekilde hareketlerini inceledim. Dele ile Valerien Ismael konuştu. Öncelikle dedi ki ben koşuyorum, işte şey Necip'e söyledi. Ben koşuyorum atmıyorsun vesaire dedi. Ondan sonra Valerien Ismael Necip'e söyledi bunları. Dedi ki yani bak Necip Dele koşuları atıyor, sen de o uzun pasları dene dedi. Su molası bittikten bir saniye sonra Beşiktaş aynı pozisyonu aldı. Necip buradan uzun topu attı Dele Alli'ye ancak pozisyon başarılı olmadı çünkü Necip'in pası o kadar iyi değildi. Ancak bunu Beşiktaş biraz daha fazla denerse gelecek maçlarda ben etkili olabileceğini düşünüyorum. Ama Dele'nin o koşularını Rıza Çalımbay da gördü ve Dele'nin peşine bir tane oyuncuyu taktı ve maç boyunca Dele o oyuncuyla birlikte kaldı. Artı bir de Isaac Kofi de vardı burada altı numarada. İkisi birden Dele'yi marka etmeyi başardılar. Videonun burasına kadar geldiyseniz ve videodan keyif aldıysanız, taktik tahtamı <laughs> incelememi beğendiyseniz bir beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Devam edelim. Biliyorsunuz bu dakikaya kadar gelen bir de N'Koudou'nun son iki maçta müthiş performansının üzerine koyarak devam ettiği bir ilk yarı oynandı. Bu dakikaya kadar böyle N'Koudou buradan yine girdiği, E, sonrasında topu sağına çekip geldiği, Weghorst'a verip Weghorst'a şu şekilde duvar pası yapmaya çalıştı. Ancak Weghorst burada biraz daha hızlı attığı için Muleka'nın önünde kaldı. Muleka da kayarak topu vurup gole attığı bir pozisyon var. Yine hazırlanış bakımından gerçekten mükemmel. Ben şunu görüyorum takımda. Oyuncular oynamak istiyor ve oynadıkları oyundan keyif alıyorlar. Normal şartlarda hani bazısı çıkar daha bireysel olayım der. Mesela N'Koudou burada gelip buradan çekip kendi vurabileceği pozisyon da vardı. Ama burada Weghorst'la duvar pasını yapayım gelip vurayım diye düşündü. O sırada Weghorst da daha iyisini düşünerek buradaki Muleka'ya topukla bıraktı ve çok güzel bir gol hazırlanışına imza atmış oldu yine Beşiktaş. Bu pozisyon tabii on birinci dakikada on ikinci dakikada falan olmuştu ancak su molasından sonra bir gol daha var tabii ki. yirmi dokuzuncu dakikada yine geçen maçtakinin neredeyse aynısı Rozier geldi burada, ortayı kesti ve Weghorst çok rahat bir şekilde. Burada Weghorst'un koşusu çok önemli ve Weghorst'un Weghorst olması çok önemli. Ee, şunu gözlemliyorum Weghorst'ta. Boyu çok uzun olduğu için neredeyse göğsüne beline kadar gelebilecek her şekildeki yüksekliğe kafa vurabiliyor. Uçarak da vuruyor, aşağıdaysa yukarıdaysa daha yükselip vurabiliyor. Ama Rozier de gerçekten harika orta açtı. Rozier bilerek Weghorst'un arkaya gitmesini bekledi. Şu şekilde Weghorst'un savunmanın arkasına gitmesini bekledi. Ancak Weghorst burada arkada gibi gösterip öne geçti ve e, Rozier'in aşağıdan kestiği, nispeten aşağıdan öne doğru kestiği ortayı Weghorst atmayı başardı. Burada Weghorst'un ben santrafor ön sezilerinin çok çok iyi olduğunu düşünüyorum. Açıkçası aynı şekilde yani alanı görmesi vesaire vizyonu mükemmel ve asistleri de bu sayıda, yani bu sayede çok fazla olacak ki zaten müthiş başladı biliyorsunuz. Ve sonrasında bir üçüncü gol organizasyonu var ki o da şu şekilde. Burada bir tren yapıldı. Oyuncuların sıralamasını yanlış yapıyor olabilirim. Hangi oyuncular hangisi emin değilim. O yüzden rastgele diziyorum. Masuaku ortayı açıyor. Bu pozisyonda direkt tren yaptılar ve ben hemen kamerayı çıkardım. Dedim bir şeyler olacak bu pozisyonda. O yüzden şu an kenarda görüyorsunuz golü. E, Muleka en önde. Onların önünde de tabii ki dört tane Sivaslı oyuncu. Ama burada Beşiktaşlılar arka arkaya durduğu için Sivaslılar da mecburen arka arkaya durarak bölüşmeye çalışıyorlar. Burada Muleka hemen fake'ini attı. Buradaki diğerleri ayrı yerlere koşularını attı. Diğerleri dağıldı. Onların peşinden gitmek zorunda kaldı. Ve Muleka'nın ön direğe doğru kesilen topta kafaya rahat bir şekilde vurmasıyla yine tıpkı geçen maçta olduğu gibi bir korner golü atmayı başardı Beşiktaş. Yani gerçekten önceden de söylediğim gibi duran topla çalışmanın ne kadar faydalı olduğunu görüyoruz. Hatta maçın başında bir pozisyon daha var ki onu da şu anda ekrana koyuyorum. Santra oynandığı gibi Santra'yı Beşiktaş başlatıyor. dört beş tane oyuncunun ileri hurra diye koştuğunu görüyorsun. Bunu Fenerbahçe Jorge Jesus da yapıyor. Ee, bu hani herhangi bir duran topun ne kadar önemli olduğunu, her topun değerini bilmenin ne kadar önemli olduğunu gösteren şeyler bence. Orada da yine güzel bir şekilde kullanabilseydi Beşiktaş hemen maçın başına öne geçebilirdi. Ki anladığım kadarıyla Valerien Ismael maçın erken dakikalarında gol bulmayı gayet önemseyen bir teknik adam. O yüzden bütün fırsatları değerlendirmeye çalışıyor. Yine bir tane daha pozisyon var, ona geleceğim. Tıpkı geçen Karagümrük maçında olduğu gibi aynı şeyin tıpkısının <laughs> benzerini denediler. Burada yine Beşiktaş çok sağlam bir baskı yedi Sivasspor tarafından ve ben bu sefer topu çıkaramayacaklarını düşündüm. Çünkü bayağı hani sıkıntılı gözüküyordu paslaşmalar. İyice baskıyı yediler. Ee, özellikle burada Berkay'ın top kayıpları ve yine çalım denemeleri sıkıntı yaratıyor gibiydi Beşiktaş'ta ve ben o yüzden acaba gol yer mi Beşiktaş diye düşünüyordum. Derken burada yine N'Koudou geldi, topu aldı. Upuzun bir şekilde gönderdi. Bu sefer Kenan'a gönderdi. Kenan Rosier'in koş, daha koşmaya başlama, hani ileri doğru çıkmaya başlamıştı ama şuradayken daha kafasıyla öyle bir pas attı ki tam hani Rosier'in koşup koşup da yetişebileceği noktaya bıraktı. Ondan sonra Rosier topla birlikte gitti. Bu arada içeriye Weghorst girdi, Dele Alli vesaire girdi. Ancak Rosier şutu kendi vurmayı tercih etti ki gayet net bir pozisyondu. Şutunu çekti, kalecinin üzerine doğru vurdu. Ali Şaşal Vurar'la orada çok güzel pozisyon aldı bence ve kurtardı. Yani bu geçen hafta atılan golün tıpkısının benzerini bir kez daha denedi Beşiktaş. Farklı oyuncularla denedi. Bu çok özel bir şey bence. E, bu şekilde çalışmanın e, meyvelerini ne kadar güzel aldığını gösterdi Beşiktaş bence. Son olarak ben bireysel performanslara değinmek istiyorum son maç özelinde, Sivasspor maçı özelinde ki biraz daha detaylı olarak gelecekte neler olabilir konuşabilelim, düşünebilelim üzerinde. E, Ersin bence son yani sezon başından beri kötü. Özellikle yediği golde hani kurtarabileceği pozisyon kapattığı köşeden muhtemelen topun gelişini göremedi ve kurtaramadı. E, onun dışında bir tane net pozisyon çıkardı ve başka zaten şut gelmedi. İki kez top geldi. Birini yedi diyebiliriz. O yüzden çok iyi bir performans göstermedi. Umut girdikten sonra çok başarılı değildi bence. Masuaku maçın başında çok çok kötüydü bence. Özellikle ilk on beş yirmi dakika çekilmeyecek bir şekilde top kayıpları yapıyordu. Riskli paslar atıyordu ve rakip takımın pozisyona girmesini sağlıyordu. E, ancak hücum anlamında söyleyecek bir şey yok. Gerçekten hücum anlamında çok iyi. Özellikle bugün biraz daha farklı oynadı. Çünkü Dele Alli'nin ikinci forvet olmasıyla birlikte içeri doğru gelerek biraz daha sekiz numara gibi Adriano'nun zamanında Beşiktaş'ta yaptığı gibi oynadı. Sahte bek oynadı. O açıdan çok değerliydi bence. Onun haricinde Salih yine takımın en iyilerinden bir tanesiydi. sekiz numara altı numara fark etmiyor. altı numara olduğunda defansif olarak da kendini ön plana çıkarıyor. Ayrıca geriden oyun kurulumuna önemli bir katkı sağlıyor. sekiz olduğu zaman hücuma biraz daha yakın oluyor. Şut çekme şansı daha fazla oluyor ve kanatları iyi kaçırma anlamında güzel paslar atabiliyor. Ben çok beğeniyorum Salih sezon başından beri ve oyundan çıkarken de en çok alkışlanan isimlerden biriydi. Saiss zaten sosyal medyada görmüşsünüzdür. Biz Saiss'ı işte kazıklamışız, bu kadar iyi topçu, bu kadar az para mı veriyoruz vesaire gibi laflar dönüyordu. Gerçekten yine hatasızdı. Necip aynı şekilde müthiş oynadı. Berkay dediğim gibi önceki maçta da genç, çok fazla hata yapıyor. E, o yüzden skoru aldıktan sonra Berkay'ın oyuna girmesi daha önemli bence. Çünkü şu anda Josef'in yerini doldurabilecek durumda olduğunu düşünmüyorum ben. Rosier yine muhteşemdi. Hem savunmada hem hücumda hiçbir sıkıntı yaratmadı. Artı hücumda önceki maçta bir gol bir asist yapmıştı. Bu sefer de yine aynı asistten bir kere daha yapmış oldu.
Gedson ilk üç maçta ben beğenmemiştim Gedson, ancak bu maçta harika oynadı. Hatta Gedson'un istatistiklerini vereceğim. on bir nokta sekiz kilometre koşmuş, on üç ikili mücadelenin sekizini kazanmış, otuz beş pas atıp otuz ikini isabetli yapmış. Rakip yarı sahada toplam yirmi pasın on sekizini isabetli yapmış ve üç top kapma denemesinin üçünü de başarılı şekilde almayı başarmış. Şimdi gelelim Dele Alli'ye mi? Yok, diğerlerini tamamlayayım, en son Dele Alli'ye geleceğim. N'Koudou ilk yarı mü- müthiş oynadı takımla birlikte, ikinci yarıda çok bireyselleşmeye başladı. Takımdaki yetenek düşüşün, düşüşü ve gol atamamasının verdiği bir şeyle birlikte herhalde çok fazla bireysel oynamaya başladı ve çok top kaybı yapmaya başladı. Bu açıdan zaten biraz tepki çekti taraftardan da. Weghorst e, mükemmel bir oyuncu. Zaten taraftarın direkt sevgilisi oldu geldiği gibi. Hem savunma yapıyor, hem duvar oluyor, hem pres yapıyor, hem işte koşular atıyor, asist yapıyor, gol atıyor. Her şeyi yapabiliyor yani gerçekten Weghorst. Bir tek ayakla gol atmasını bekliyorum ben. Ondan sonra zaten eksik bir şey kalmayacak. Kenan Karaman girdikten sonra çok hani fena değildi bence. Cenk çok başarılı değildi. Kenan'la Cenk hani çok pozisyona giremedi zaten Beşiktaş o dakikadan sonra. O yüzden çok değerlendirmeye gerek yok. Ben Kerem'i de beğendim. Son dakikalara, yani son on on beş dakika falan oynadı. Kerem de bence fena değildi. Sonuçta Kartal Kayra Yılmaz kiralık olarak gönderildi ve onun yerine geldi gibi oldu ve yaratıcı orta saha eksiği açısından ikinci yarıda yaratıcı bir orta saha olarak güzeldi. Bir iki kere de hani bir şut çekti. Bir, bir kere takım arkadaşını pozisyona soktu vesaire. Gayet başarılı oynadığını düşünüyorum ben. Muleka zaten muazzamdı. İki gol attı. Bir tanesi kafayla, bir tanesi ayağıyla kayarak hani zaten zor bir pozisyonda golü attı. Ben müthiş olduğunu düşünüyorum. E, ve bu hatta Ghezzal'ı kesebilir mi sorusunu da ortaya çıkardı. Çünkü Beşiktaş şu anda tempo olarak müthiş bir şekilde oynuyor. Bakalım Ghezzal iyileşince nasıl olacak, onu merakla bekliyorum. Son olarak Dele Alli'ye gelelim. Dele Alli'de şöyle bir şey sezdim. Dediğim gibi maçtan önce mutlu gözüküyordu. Taraftardan dolayı heyecanlıydı vesaire ama maç içerisinde özellikle maç başında çok iyiydi. E, bu dediğim sahte koşuları atıyordu. Necip'ten pas gelmeyince ama isyan ediyordu. Hemen böyle bir bireysel şımarık çocuk şeylerine girdiğini gördüm ben açıkçası. Onun haricinde bir iki kere kendisini savunan oyuncularla bir didişti. Durup dururken bir kere rakibine omuz attığı oldu. İstediklerini yapamadığı zaman biraz böyle bir tatsız bir moda büründüğünü gördüm ben açıkçası. O yüzden biraz dikkatli olması gerekiyor. Aynı şekilde ikinci yarıda fizik kalitesinin çok yeterli olmadığını gördük ve geriye koşularda biraz tembel hareketler içinde bulundu. Biraz yavaş, ağır bir şekilde koşmaya başladı ve e, savunmada takım arkadaşlarını eksik bıraktı. Ancak hücum yönünün ben çok başarılı olduğunu görüyorum. Özellikle ilk otuz dakikada hani bir iki kere çalım attı, beşliğinden rakibini attı, takımı hızlı hücuma çıkardı. Bir kere topukla bıraktı, bir kere havadan Muleka'nın önüne bırakmaya çalıştı. Hani yetenek, kalite akıyor gerçekten. O yüzden Dele Alli'nin de çok büyük katkı verebileceğini düşünüyorum takıma. Ama dediğim gibi tamamen her şey psikolojisinde bitecek. Umarım Gedson'la N'Koudou ile birlikte <laughs> nargile kafelerde falan çürürken görmeyiz. on iki ligimizin kalitesini arttıran bir transfer olur. Böylelikle ben analizimin sonuna doğru geliyorum. Sizce Beşiktaş bu sene şampiyon olabilir mi? Bu oyunu sürdürebilir mi? Bence hani bu oyunu sürdürebilirse şampiyon oyunu oynuyor şu anda Beşiktaş. İnanılmaz bir tempoda oynuyorlar zaten. Ama sizce bunu yapabilecekler mi ve şampiyon olabilecekler mi? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bu taktik analiz videosunu beğendiyseniz yine burada Xavi'nin Barcelona'ya geldikten sonra ilk maçını değerlendirdiğim videoyu bulabilirsiniz. Xavi Barcelona birlikte nasıl oynuyor? O videoda görüşmek üzere arkadaşlar.